Arkadaşlar çanta istemiştiniz. Ben de çanta yapalım. Hadi. Yüzümü göstermeyeceğim maalesef. Yok, tablo istediniz.
Kim istedi?
Arkadaşlar. Şöyle bir daha istemişsiniz. Gördüm. Daha, daha yap, daha yap, daha yap demişsiniz. Yok, bir dakika. Daha yapın dememişsiniz. Evet, doğru, çanta demişsiniz. Çanta. Bu ne lan? Eteğini topla rahat otur abla. Etek, polis, İngiliz, turist. Dedelere bastoniye gözlük. Anne iş, bebeleri çiş. Denizde dalga, hoş geldin abla. Eteğini topla, rahat otur abla. Etek, polis, İngiliz, turist. Bebelere baston, bebelere baston mu? Nil, dedelere baston, ninelere gözlük. Anne iş, bebelere çiş. Kımıldayan <laughs> neydi lan? Şarkıyı unuttum. Evet. Denizde dalga, hoş geldin abla. Eteğini topla, rahat otur abla. Etek, polis, İngiliz, turist. Dedelere baston, ninelere gözlük. Anneleri iş, bebeleri çiş. Derya, deniz, kımıldayan keriz. Derya, deniz, kımıldayan keriz. Kımıldayan, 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 kımıldayan. Kımıldagan kemizin. Çantamız bitti. Bay bay. Görüşürüz. Pardon, <laughs> yanlışlıkla çizdim. Böyle.